Uygun fiyatlı ama iş gören bir gamepad mi arıyorsunuz? Bugün elimde Datafrog'un X3 oyuncu kontrolcüsü var. Hem performansına hem de eksilerine birlikte bakalım. Bu ürünü Datafrog'un kendi sitesinden satın aldım. Yaklaşık olarak elime ulaşması 20 günü buldu. Fiyatını Türkiye'de bulunan muadillerine baktığımızda beklemeye değdi. Ayrıca bu şirket nasıl bir yol izliyor bilmiyorum. Ancak fiyatı 1400 lira olmasına rağmen gümrük sorunu yaşamadım. İsterseniz fazla uzatmadan kutuyu bir açalım bakalım. Bizleri neler bekliyor birlikte görelim. Eğer telefonda oyun oynamayı seviyorsanız oldukça kullanışlı ve ergonomik bir ürün olduğunu ve bunu kullananların çoğunun memnun olduğunu duydum. Her incelememde işe yaramayan kullanım kılavuzu diyordum ya, işte bu ürün için geçerli değil. Bu ürünün kullanım kılavuzuna mutlaka bakmanızı öneririm. İçinden fazla bir şey çıkmıyor zaten. Standart Type-C kablosu ve kullanım kılavuzu var. Ekstra olarak yedek analog koymuşlar. Öncelikle şu analogları bir takalım. Gayet kolay bir şekilde analogları takabiliyoruz. Analoglar mıknatıslı bir yapıya sahip. Bu da oyun oynarken daha rahat bir oynama hissiyatı verir. D-pad'lerdeki tuş hissiyatı da oldukça iyi. Kontrol tuşları da premium bir izlenim bırakıyor. Bu cihazı almamın sebeplerinden biri aslında bu tetik tuşlarının çok hassas olması. Yani aradaki bırakılan o boşluk oyun oynarken oldukça keyifli bir deneyim sunuyor. Özellikle savaş oyunlarında veya yarış oyunlarında bu hissi size yaşatacaktır. Burada cihazı soğutmak için fan konumlandırılmış. Ama işin kötü yanı bu fanı çalıştırmak için ekstra olarak bir power bank yanınızda olması lazım. Burası ne kadar kullanışlı o tartışılır. Bu cihazda bulunan kullanım kılavuzunda hangi cihaza bağlamanız gerekiyorsa ona göre yapılması gereken ayarları söylüyor. Nintendo için ayrı, PC için ayrı ayarların yapılması gerekiyor. Destekleyen mobil oyunları için bir ayar yapmanıza gerek yok. Ayrıca PPSP emülatörü veya farklı emülatörler için de ayarlar mevcut. Öncelikle telefonun Bluetooth özelliğini aktif edelim. Daha sonra açma tuşuna ve X tuşuna aynı anda basalım. Bu açma şekli mobil cihazlar içindir. Diğer cihazlar için kullanım kılavuzuna bakın. Cihaz otomatik şekilde algıladı. Şimdi telefonu cihaza takarak oyun testlerine başlayalım. 17 santim boyutundaki ve en ufak 10 santim telefona kadar kullanabilirsiniz. Benim kullanmış olduğum telefon S24 Ultra. Sanırım sınırı bu. Cihaza tam oturuyor. Dilerseniz birkaç oyun testi yaparak ve deneyimleyerek sizlere edinmiş olduğum tecrübeden bahsedeyim. Bazı oyunlarda hiç ekrana dokunmadan oyunlarınızı başlatıp oynayabilirsiniz. Tepkime süresi gayet iyi görünüyor. Şimdi birkaç oyun deneme zamanı. Beklemede kalın.
Şimdi biraz cihazın ergonomik yapısından bahsedelim. İlk bakışta tasarımı klasik bir Xbox kontrolcüsünü andırıyor. Ele oturuşu oldukça rahat ve hafif yapısıyla uzun süreli oyunlarda bile konforlu bir kullanım sunuyor. Tuşların geri bildirimi tatmin edici. Ne çok sert ne de fazla yumuşak. Analog çubuklar da hassasiyet açısından beklentiyi karşılıyor.
Yarış oyunlarında denedik. Tepkileri gayet başarılı. Fiyatına göre oldukça iyi. Tabii ki premium bir his beklememek lazım ama bu seviyede gayet sağlam duruyor. Datafrog X3, bütçe dostu bir oyuncu kontrolcüsü arayanlar için gayet uygun bir seçenek. Özellikle mobil oyunlar ya da PC'de basit oyunlar oynamak isteyenler için iş görür. Fiyatına göre sunduğu performans fazlasıyla yeterli. Ürünü kullananlar yorumlarda fikirlerini paylaşsın. Yeni incelemelerde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Ne kadar çok etkileşim alırsak o kadar inceleme videosu çekme şansımız oluyor. Hoşça kalın.